B on iki eksikliği yaşayanlar için dokuz yiyecek. B on iki vitamini vücudumuzun sağlıkla çalışmaya devam etmesi için gerekli maddelerden biri aslında. Onun sayesinde hücrelerimiz kendilerini daha hızlı bir şekilde yenileyip onarabiliyor. Bu etkisi nedeniyle de vücudumuz birçok hastalığı hızlı bir şekilde yenebiliyor. B on iki vitaminin faydaları bununla da sınırlı değil tabii. Bu harika vitamin aynı zamanda sağlıklı bir ciltten sağlıklı saçlara, kilo kontrolünden sağlıklı bir kalbe kadar vücudumuza birçok katkıda bulunuyor. O zaman bize de bu muhteşem etkili B on iki vitamini nerelerde bulunur öğrenmek, B on iki vitamini içeren yiyecekleri beslenme düzenimizin içine daha çok dahil etmek düşüyor. İşte B on iki vitamini içeren yiyecekler. Yumurta. Yumurta bildiğiniz gibi birçok vitamin ve mineral bakımından oldukça zengin bir besin maddesi. Üstelik bu durum sadece tavuk yumurtası için değil, bıldırcın yumurtası, kaz yumurtası gibi yumurta çeşitleri için de geçerli. Vücudunuzda B on iki vitamini eksikliği varsa her sabah güne bir haşlanmış yumurta ile başlayabilirsiniz. Süt ve süt ürünleri. Süt ve peynir başta olmak üzere birçok süt ürünün içinde bolca B on iki bulunuyor. Genel olarak hayvansal gıdalardan alabildiğimiz B on iki vitamininden faydalanabilmek için süt ve süt ürünlerini de günlük beslenme düzeninizin içine dahil etmeniz gerekli. Ciğer. Ciğer, B on iki vitamini bakımından en zengin besin maddelerinden biri olarak değerlendiriliyor. Özellikle kuzu ciğeri tükettiğinizde vücudunuza bol miktarda B on iki sağlayabileceğinizi söyleyen birçok beslenme uzmanına göre günde yaklaşık yüz gram kadar ciğer tüketmeniz ihtiyacınız olandan bile fazla B on iki vitamini almanızı sağlayabilir. Bu nedenle eğer B on iki vitamini eksikliği yaşıyorsanız kuzu ciğeri başta olmak üzere ciğer çeşitlerini beslenme programınıza dahil edebilirsiniz. Kırmızı et. Bir başka hayvansal ürün de yani kırmızı etlerde de bol miktarda B on iki bulunmakta. Özellikle kuzu ve sığır etinde fazlasıyla bulunduğu söylenen B on iki vitaminini temin edebilmek için her gün tüketmiyor olsak da hafta içinde en az birkaç kez tüketmeye çalışmamız gerekiyor. Eğer et tüketemiyor ya da tüketmeyi tercih etmiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Balık. Tıpkı kırmızı et gibi deniz ürünleri de B on iki vitamini bakımından zengin hayvansal gıdalardan. Genellikle içindeki bolca omega üç ile bilsek de aslında birçok balık çeşidinin içinde bu faydalı vitamin de bolca bulunmakta. Özellikle uskumru, somon, lüfer ve ton balığının içinde bolca bulunduğunu da söylemeden geçmeyelim. Ginkgo biloba. Peki ya herhangi bir hayvansal ürünü asla ama asla tüketmiyor ya da tüketmeyi tercih etmiyorsanız endişelenmeyin, sizi de unutmadık. Birçok vegan ve vejetaryen için uzun vadede büyük bir sorun haline gelen B on iki vitamini eksikliğini giderebilmek için destek alabileceğiniz farklı besinler de var. Ginkgo biloba olarak anılan, genellikle çay olarak tüketilen ve aktarlardan kolayca ulaşabileceğiniz bu bitki, B on iki bakımından zengin besin maddelerden biri.
Avokado. Avokado mutfak kültürümüzde kendine pek yer bulamayan bir yiyecek olsa da eğer B on iki vitamini eksikliği çekiyor ve hayvansal ürünler tüketmiyorsanız destek alabileceğiniz besinlerden bir diğeri. Kahvaltılık gevreklerin bazı çeşitleri. Bu oldukça şaşırtıcı olsa da dünya genelinde zenginleştirilmiş ya da mustahkem olarak anılan kahvaltılık gevreklerinin içinde de B on iki vitamini bulunuyor. Ancak ihtiyacınız olan B on iki vitaminini kahvaltılık gevreklerden almayı düşünüyorsanız bu gevrekleri almadan önce mutlaka iyi araştırmanız ve B on iki vitamini ihtiva ettiğinden emin olmanız büyük önem taşıyor.